Bir kişinin zor sığabileceği dar bölümlerden geçtiler. Su kanallarında botlarla yolculuk yaptılar. Görüntüler kadim şehir İstanbul'un az bilinen yeraltı yapılarından. Kültürel mirası koruma uzmanı Arzu Ulaş, tez çalışması için tarihi yarımadanın derinliklerine indi. Osmanlı arşivlerinde kaydı bulunan yeraltı yapılarını tek tek tespit etti. Konumlarını gösteren haritalar çıkardı, bazılarını da görüntüledi. Araştırmalar üç yıl sürdü.
iki yüz seksen beş tane yeraltı yapısı bulguladık. Bu yapıların elli dokuz tanesi günümüzde artık mevcut değil. kırk bir tanesi de Osmanlı belgesinde bulgulayamadığımız ancak güncel tespit çalışmalarıyla tespit ettiğimiz yapılardı.
Çalışmada çok sayıda sarnıç, mahzen, su yolu, maksem, çukurçeşme ve ayazmaya rastlandı. Üstelik kentin su ihtiyacını karşılamak üzere inşa edilen yapılardan bazıları ihtiyaç halinde kullanılabilecek durumda.
Caferiye Han ve Büyük Yeni Han su yollarında da aktif su akışının olması günümüzde halen bu su yolunun aktif olarak kullanıldığını göstermekteydi.
Yerin yirmi üç metre altındaki çalışmalara mağara uzmanları ve dalgıçlar da katıldı. Bulgular özellikle Selatin camilerinin olduğu bölgelerde yoğunlaştı.
Çalışmada izine rastlanan yeraltı zenginliklerinden bir tanesi de Zeyrek'teki işte bu bin beş yüz yıllık sarnıç. Söz konusu yapının kendi döneminde su depolamak için kullanıldığı tahmin ediliyor.
Ahmediye Camii sarnıcının sualtı görüntüsü, İstanbul Arkeoloji Müzeleri bahçesindeki ve Süleymaniye Camii bahçesindeki sarnıçların, su dolu olan sarnıçların sualtı görüntüleri çekildi.
Ya orası çok dar hakikaten.